Selamünaleyküm sevgili izleyicilerimiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evimize, kanalımıza, mutfağımıza. Nasılsınız canlarım? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah bizler çok çok iyiyiz. <clears throat> Sizler de inşallah iyisinizdir. Rabbim sağlık, sıhhatli uzun ömürler nasip etsin inşallah cümlemizle birlikte. Ben bugün yemek yaptık, çay yaptık, çay içtik, yemek yedik işte. Erzaklarımızı hep buraya taşıdık, yaptığımız eşyalarımızı. O kadar da sıcak var ki inanın. Terliyorum bak, sürekli ter geliyor. Misafirlerimiz var. Ablamın kızları gelmiş, Nevl ablamın kızları. Fatoşum, Emoşum gelmiş, eşi gelmiş Fatoş'umun. Zaten İstanbul'daki ablam da burada biliyorsunuz, görümcem. Ona hoş geldiğine gelmişler. Hem de bizi ziyarete gelmişler. Nasıl hızlı geçti arabada. Şimdi sizlere onları da çekeceğim. Videomuzun devamında görüşürük inşallah. İşte. Çayımız çoktu herhalde.
He.
Ben
Kim katacak?
Ben
Kat o zaman da.
Emine dün nereden geliyordu çocuklarını?
Parka götürdü dayı çocukları.
Gezmeye mi gittiydiniz?
Gezmeye gittiydik.
Bugün de parktaydın herhalde. Rahmen'in. He?
Hı?
Yok yok, bugün gitmedi. Bugün
Ha, bugün resim atmışmışsın ya.
O benim
Dünkü resim miydi? Rahmi atmışmış, sen değil.
Ha, he, dünkü resim parkta öyle çekindiydik.
Ha, he. Bildim hem hoşgül parktalar yine bak dedim Rahmen'in dedim hala.
He.
Dün şeyde orada köyde düğün varmış. Oradan gidecek Cansu'yla.
He.
Oradan geçemedik.
Kapalı mıymış?
Kapalı öbür tarafa vardık. Ondan oraya da saman dökmüşler. Oradan da. Kızım neden gidelim aşağıdan.
Ama
İyi işte dolanmış gelmiş Cansu.
ben de dedim ya daha buradan niye geçiyor?
Aşağıdan dolandık. Yollar hep kapalı.
Kapalı dedi.
Vallahi. Aslında mesela şöyle azıcık bir şey vesait geçecek yol bıraksalar ne? Hep.
Düğünden dolayı mı kapatmışlar?
He he.
Şu şey
Ya insanların arasına
Arabalar motorlar koymuşlar.
Neyi bacım?
girmesinler diye vesait girerse olmaz.
İranların evinin orası var ya.
O değil ya sen şimdi orada yol iki tane.
İranların.
Ha.
Bir yeni bağırmaya bıraksalar vatandaş gider gelir.
İki değil orada üç dört tane yol var. Bu yanına var, bu yanına öbür taraf.
He. Öbür arayı da kapatmışlar tam oraya da şey gitmişler, saman dökmüşler.
Ha, zaman zamanı bir de.
Ondan sonra ben oradan götürdüm.
İyi. Dolanmış gitmiş. Bunda iki tane kaşık var abla.
Aa, <laughs> iki evlenecek hala.
Teyze kim evleneceksin?
Gördün mü?
Öğreneceksin.
Eniştem gidecek herhalde sana.
Herhalde.
Başkasına derken.
Herhalde.
Sana bulacak damatı gördün mü? Eniştem duymasın öldürür beni.
Duysun duysun seslenmez. Şeker atın isterseniz de. Ben atayım vermem.
Atayım baba.
Şuraya koyayım gel. Sen çayını işte.
Evimizin ilk misafirleri.
Sen atma onu şeker.
Atar.
Atayım.
Dur şunu da sen iç. Ye.
Çocuklar eniştem yanında mı?
Hay akşam diyorum ya ağladılar gidecekti.
O da gittiler.
Zaten bir daha demek.
İyi küçük mazlum ama öyle eski kişisi kalmamış herhalde. Var mı yine?
Mız mız ağlıyor da o kadar değil.
Ağlıyor mu?
Hayır yine ağlıyor. Acı çıkıyor da şey tutmadan çekmeyin sürece bir şey olmuyor.
Kolu yine çıkıyor mu öyle sık sık? Ha. Ha, iyi bari.
Geçen sene bu yana çıkmadı şimdilik elhamdülillah.
Kimi zaman çekeleşir mekeleşir de dikkatli ol.
Yo, çocuklar dikkat ediyor ya emzirmeye.
Bicimcik bitmeye yazmış ne kibarca yaz.
<laughs> Küçükle.
He.
İrileşir yarın o.
Şey Nur da öyle diye.
He.
Şimdi gencecik kız oldu.
İrem de öyleydi. O da ufadı.
İrem de öyle.
Yo bu pek ufak. Ya gözüm öyle görünüyor onların yanında.
Hey.
Şey bu da minyon tipli küçük yüzü.
Minyon tipi.
He.
Hey, küçük olduğu için.
Ufacık.
Şey, Mustafa yanında abisi gibi duruyor. Nasıl irileşmiş maşallah.
Oo, Mustafa pek iri maşallah.
He.
Biri o.
Allah Sema'ya.
Rasim'e çok benziyor.
Ay.
Mustafa mı?
Aynen he. Hı hı.
Mustafa benziyor Rasim'e.
Ay Rasim. Emrah'la Rasim arası bir şey.
Rasim'in kopyası.
Emrah hiç benzemiyor. Rasim'e çok benziyor.
He.
Emrah çok benziyor.
Güzel hey.
Baktıkça aynı Rasim.
He he.
Sabahın atmış Sema şeyde gördüm. Duruma koymuş.
WhatsApp'tan hey.
He.
Ali kime benziyor?
Anneannemi diyor ya.
Ali kime benziyor ya?
Ali de şey benziyor.
Şuayb'e, Raşid'e,
Raşid'e benziyor. Raşid mi?
Raşit'e mi benziyor?
Şuayb'e.
Şuayb'e
Şuayb'e benziyor.
Şuayb'in eksine benziyor.
benziyor o da. Gözlerini onlar gibi Japon Japon öyle.
Hey.
<laughs>
Ama çok uyanık maşallah.
Hmm.
Hepsine baktım sensin bu içi evdeki uyanıklardan dedim. Dün baktım ben çocuklara bakıyorum.
He.
Mustafa'ya bakıyorum. Ağaçtan başka bir şey yok ama çok göz işi. Her şeyden haberi var.
Çok şey diyor. Ama Fatma çok az, çok ağlıyor.
Ay ağlıyor.
Çok ağlıyor.
Kadir bayağı bir yoruyorlar.
Önceden Mustafa öyleydi. Mustafa'cık usuktu. Bu gözde başladı.
Ay.
O da onun kadar olunca sokur.
Olur canım o da olur inşallah. Benim fazla hala ağlıyor.
Anneler rahatsız mı olsun, çocuklar mı olsun?
<laughs> Annelerimi.
Emrah çekseler ben bakmazdım.
Ana. İyi ben rezil miyim dayı? Benim oğlan beni nasıl oynatır fazla 8 yaşında hala.
Hı? Sen rezil değilsin, damadımız rahatsız.
Ha.
Yo. O da bak geri
Adem de arsız.
Ne?
geleli iki cümle etmedi yazık.
Adem de arsızsa
Adem'in üstüne atın ben de neydi?
Eniştem bana yukarı.
herkes arsız herhalde.
He.
Suç benim üstüme kaldı.
İki cümle etmedi yazık.
He.
<laughs>
Yiyenin üstüne atmayayım, Adem üstüne atın.
Yok canım.
Bu da mazlum, o da mazlum vallahi bunların.
Sessizlikte bizim çocuk bir o olmuş.
Mazlumlar canım, işte mazlum.
Öbürleri pek öyle değil de fazla pek sıralandırıyor.
He. Fazla mı?
Hayır.
Niye öyle diyor ki?
İstediği olmadan basıyor adı dayı. Oynatıyor inadına.
Halbuki kocaman oldu artık da yok.
Diyor mu? Şeye gittik o Kozaklı hamamına. Kadını hamama almadı. Teyzem 8 yaşında yok kızım diyor bu 15 yaşında falan var.
Ana
Almamış
Benim
herhalde çocuğa.
kadın.
teyzem dedim. İri ya.
Ama yine de 15 yaşında gibi görünmüyor ki.
Ya 8 tamam 10 gibi işte 10 yaşında 11 yaşında gibi.
He, Kaan gibi olmuş maşallah.
Ha iri.
Kaan da öyle.
Yürüyüşte kabadayı kabadayı yürüyüş var. He.
Yine aynı.
He.
Yine aynı. Kızdım yüzünü astı mı hele. Ama rahmetliyim sinir huyunu almış. Gerçekten sinirli çok sinirli babam gibi aynı.
Zaten altına altına bir huy
Vallahi mı?
Hayır.
çekermiş çocuğun.
Ama Hacı Ağam da öyle hemen bir dakikada parlardı. Hemen 5 dakikada geçiyi derdi.
Hayır, hayır o da öyle. Öyle esas o da öyle.
Öyle şey değildik o da.
Yo sinirli ama çok çabuk şey diyor.
He, çabuk sinirlenirdiler.
Hayır. Hı?
Aynı o da aynı.
Aynen.
Vallahi.
İyi duruyorlar orada. Sıkılmıyorlar annem gibi.
Arada bir sıkılıyor geliyorlar da. İşte babam kedi köpek.
Hani oynayacak hiçbir şey yok orada.
Şey diyor bir de.
Kedi köpek uğruna gitti köpekleri.
Hı.
Eniştem dün mü evvel gün mü
Gezdiriyor.
Gezdirir canım.
ondan sonra veyahut ondan önceki gün mü hangi gündü?
Hayır.
Şiye getirmiş dükkana.
Hayır.
Orada bir depoya biniyor, bir arkaya biniyor, sıralanıyor ondan. Kimi kasaya biniyor. Kalan işlem çağırdım, çay içelim diye. Ondan sonra oradan çabalıyorlar. Haydi dede gidelim kalan diye.
Alacaklarını aldılar. İşleri bitti.
He, he. Kalan işlem kayın bunlar doğurtmayacaktı. Bardak çay içti, gitti.
Hayır.
Şey seviyorlar motosikleti.
İşte onun uğruna gitti Hazal da akşam.
He,
Fazlı bindi babam önüne. Emine şeyde İrem de şeye bindi kasaya.
he.
Oradan bağırdı. Ben diye. Ucu diyeleyemedim.
Ben kaldım diyorum değil mi?
Ay.
Onu da salaydım.
Saldım zaten ağladı diye. Çok sızlanıyor.
Seviyorlar motosikleti.
De annem biraz rahatsızdı biliyor musun? Üşütmüş yazık yine.
Hı.
Hastaydı.
Yine mi üşütmüş?
Kıyamadım. Hiç iyileşmiyor ki yazık.
Daha ötüğün hastaydı. Yine hastalandı rahat. Hava da iyi halbuki. Neyden üşüdüyor ki?
Bilmiyorum ki. Bünyesi mi zayıf?
Soğuk su ne mi içiyor?
Ya suyu da pek içmez.
Ne hali var kız?
Hayır.
Ne hali var?
Hiç iyisi yok. Bu sene hiç.
Hayırdan değil abla. Soğuklaman normal şeyden olmaz.
Valla bilmiyorum.
Üşütmediğin sürece.
Kendine bakmıyor işte.
Suda sulattan oynuyorsa bahçede sular anne.
Bahçe suya çok giriyor da geçen bizim cergede oturup biraz serindi ya, bilmiyorum ondan üşüdüm diyor.
Ha.
Ondan ona bir de şeyden de
He, söylemedim.
O zamanlar hava soğuktu.
Fatma suyla çok oynuyor.
2 gündür daha iyi kızıyor akşamları.
Hayır.
Kuyunun suyu şimdi buz gibi olur, buz.
İşte bahçeyi sulamaya göre ayakları ıslanıyorsa ondan da olur.
Heh, he.
Hiç şeysi yok ki.
He he.
İğne vurduralım dedim. Yok. Serum taktıralım. Yok. Her şeyden korkuyor.
Korkar inneden.
Korkuyor.
Doktor da sevmez anne.
Arasın zaten hastaneye gittim kapısında baş.
Aynı dayınla ikisi bir, bu da öyle hiç sevmez doktoru. İyice yatmayınca gitmez iyice.
Sevmediğim de ben bu yaşıma kadar doğru düz gitmedim.
He.
Ondan sonra bundan sonra neye gideceğim? Gitsem attan taym olacağım.
Bir dayı olmam da hastası mesela innen olur.
Olsun yine de bir ağrı yerin olur, bir şeyin olur.
Mesela şifa onun.
Gitmem. Burada çabalarım, iyileşeyim geri.
İyileşir ya.
Kendi kendime iyileşeyim.
İşte kalkamayı veriyor.
Kendi kendine de iyileşemediğini düşüneceğim.
Annem hastaydı. Hayır.
Ya şey, misal bacımı şiye götürdüm gitti.
Evet sevgili izleyicilerimiz, biz bugün Büyük Çınarımız halamızı ziyarete geldik. O da bize yemek yaptırıyor bana halam. Misafir kendi pişirir, kendi yer diyor. Şöyle yemek yapıyor ona. Türlü yemeği yapıyor. Şöyle patlıcanımızı doğradık, yıkadık. İçinde biberimiz var, patlıcanımız var. Yeşil fasulyemiz var. Şunda da
Bir ay oldu. Şeyde uyuyordum da. Bunları yine
Şöyle ben bunu bir karıştırayım. Videomuzun devamında yine görüşürüz.
Onları atıyorum, çocuklarım yapıyorum.
Şöyle kompostolarımızı da koyuyorum.
Mısır atıyorum. Mısır da yapıyorum.
Halam komposto da yapmış. Kiraz kompostosu.
O da hep çocuklarım yapıyorum.
Şöyle azar azar koyayım ki 3 tepsi olsun. Şöyle yemeklerimiz pişti. Türlü yemeğimiz.
Ana tuzlu şey Yasemin bak Aşkım çiğ
Şöyle. Bismillah. Şöyle azar azar koyayım ki herkese yetişsin.
Onu da sen alın.
Vallahi ben bir cezmem. İyi göreceğim, sofrada yiyeceğim hep.
Şöyle.
Ama ben işte bir çocuklar yırtıyor, bir de bir
Şunlarımızı da koyalım. Şöyle de bir de ayran cacığı yaptım. Bu halam beni çalıştırıyor, misafiri misafiri böyle. Bu halamı ne edeceğimi bilmiyorum. Kendim pişirdim, kendim yiyeceğim bunu. Şu da soğanlama yemeğiymiş.
Gel ona da.
Bunu da şeye boşaltayım neyse tabağa.
Sığ
Şöyle.
Orada böyle yiyor.
Şaka bir yana arkadaşlar, şaka yapıyorum.
Çocuklar
Halamız, koca çınarımız, o hazırlayıp biz mi yiyecek? Tabii ki biz hazırlayacak.
Diyorum soğanı Kazı kuzu dediğime bakma.
Biz yiyecek. Fatma yengem vardı, gitti yurt dışına. Eşinin yanına gitti. Kavuşmuş, ona da sevindik vallahi gittiğine.
Bahçede
Bizi izliyorsa selam olsun, buradan öpüyor. Sıdıkay'da, İrem'i de, Fatma yengemi de, Ayhan abi de hepsine bir bol bol selamlar olsun.
Böyle kalktı.
Şöyle soframız hazır.
O arada şuraya batma.
Buyurun gelin hep beraber yiyelim sevgili izleyicilerimiz.
Çocuklar bu dolaba.
Kaşık da koyalım.
Ne?
Eksik oldu.
Sen mi koyduydun vallahi sen koyduydun, sen mi koyduydun?
Tamam, bir de tuz koyayım. Ama ayran cacığına yer kalmadı. Büyük sineğimi koysaydım ki acaba.
Çöreği aldım.
Şöyle.
Hiç benim dolaptan az bir şey konmaz.
Ve bizimki de
Şunda da bahçe biberleri çıkmış halamgilin.
Tavuğum da.
Bir aydır yiyor diyor. Biz daha hiç biber görmedik bahçemizden.
Ondan sonra börek yapıyorum şöyle karışık.
Bizim biberlerimiz olmadı arkadaşlar.
biz
İnşallah ben de olduğu zaman gösteririm size.
o çöreğin yarımını yiyorum yarımını.
Bahçe biberi de başka yumuşacık.
Poğaça severler.
Tam benim istediğim biber bu işte. Geçen sene hep biberimiz bundandı. Bu sene nasıl olacak bilmiyorum. Şöyle koyayım bakalım. Evet sevgili izleyicilerimiz, biz hala halamgilde duruyor. Şöyle halamın kuruttuğu kayısılara bakın, tertemiz kurutuyorlar. Bunlar Fatma yengem gitmeden sermişmiş. Şurada da tatlı çekirdekler var. Kışın onlar kırıp badem gibi yiyorlarmış. Şöyle ben biraz yeşillik biçeceğim ama şuradan. Şöyle de çiçekleri var. Papatya nasıl güzel açmış ya. Şurası şöyle halamgilin ekmek evleri. Burada ekmeklerini yapıyorduk. Bu sene yapmayacakmış halam, daha varmış ekmeği. Tandır evi gördüğünüz gibi yakacaklarını başında hazır.
Bıçak burada hazır dedi. Halam haniymiş bıçak? Sekmenin üstünde dedi. Sekme ha işte. Şöyle bir de size biberlerini göstereyim sevgili izleyicilerimiz. Görüyorsunuz. Döllerini de görüyor musunuz? Maşallah maşallah. Boylar ne güzel kalkmış. Bizim biberler de böyle büyür mü ki ne gezer? Altıları hep döl. Şu tarafa almışlar ama şu karşı tarafı görüyorsunuz. Yemyeşil aşağılara sarmış dölleri böyle biberler. Karın içine stillemişler. Bir daha seneye ben de böyle yapayım. Hem suyunu iyi alır bu. Hem de daha iyi büyümüş. Şunlar da sonradan stillemişler. Buralar yaş. Şöyle. Şundan biçelim biraz. Evet, biçtik biz. Şöyle bıçaklarını geri yerine koyalım. Şöyle bıçağı koydum. Şöyle de biçtim. Kara tohummuş bu. Yani soğanın küçüğü oluyor. Kıska olacak. Kıskadan da soğan olacak bu. Ekmişler, Allah razı olsun. Keselerine bereket. Biraz aldım. Biz fazla bir yeşilliği seven bir insanlar değilik ama Dursun görümcemin kocası o çok seviyor Asaf'ın işte. Ona aldım bu kadarını da. Yeterli. Şimdi evimize geçecek. Şöyle. İbocan işten gelir. O gelmeden evde olmamız lazım. Yemek yapacağım ona. Şöyle. Salatalıklarını da böyle bağlamışlar yukarıya. Çok güzel olmuş. Yakışmış vallahi. Seneye inşallah ben de böyle yapacağım. Şöyle çiçek her taraf. Şunlar da ayrı bir çiçekler. Bunlar sabah açıyor, öğlenden sonra soluyor. Şunlar da ayrı. Hepsinin cinsi ayrı bunların. Şunlar da top çiçekleri. Sarı sarı açmış, turuncu. Şöyle Fatma yengemin evleri yukarısı. Fatma yengem izliyorsa biraz hasret gidersin eviyle, özlemiştir yazık.